Meral Akşener'in bu çıkışını sürpriz görmüyorum. Daha evvel de sizinle uzun uzadıya bunu konuşmuştuk. Altılı Masa'nın en nihayetinde seçim satım haline girdiğinde dağılabileceği fikrini her zaman sizinle ve diğer arkadaşlarımla paylaşmıştım. Çünkü Meral Akşener'in kendini konumlandırdığı siyasal ideolojik çizgiyle Altılı Masa'nın oluşturmaya çalıştığı çizgi ya da konsept yahut birliktelik adına ne derseniz deyin birbirinden bir miktar ayrışıyordu. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın aslında güzel bir tanımı vardı bunlar. Altı benzemez diyordu. Diğerleri öyle ya da böyle birbirlerine benzemeye çalıştılar. En azından farklarını kapatmaya çalıştılar ama bunu İYİ Parti ile kapatmanın mümkün olmadığını görüyorduk ve en nihayet beklediğimiz şey oldu. Dolayısıyla şaşırdığımız bir durum yok aslında. Dikkat ettiyseniz önemli bir husus vardı. Dün Altılı Masa toplantısından önce geçtiğimiz hafta 5 partinin genel başkanı kendi parti kurullarından Cumhurbaşkanı adayı belirlemek için tam yetki aldılar. Sadece 6. Üye yetki almamıştı, o da Meral Akşener'di. Meral Akşener bu yetkiyi bilerek mi almadı, ya bilerek mi almadı, bilmeyerek mi? Bu tartışmalı ama bence bilerek almadı. Böyle bir şeyle Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla karşı karşıya kalacağını biliyordu. En masada en nihayet bu ismin zikredileceğini biliyordu ve bütün diğer paydaşların onun üzerinde ortaklaşacağını da biliyorlardı. Dün işte parti meclisini, genel idare kurulunu bugün de topladı. Gece yarılarından sonra bile toplantı devam etti. Bu sabah erken saatlerinden devam etti. Dolayısıyla tek başına karar almadım. Parti yönetimimle bu karara vardım. Belki de demek için Cumhurbaşkanı belirleme yetkisini kendi üzerine almamıştı. Evet, benim şahsi fikrim olsa dün attığım imzamın arkasındayım der yarın öbür gün. Derse şaşırmayın. Ben Meral Akşener olarak imza attım der. Ama aday belirlemek için pazartesiye kadar aday belirleme sürecinde istişare edeceğimi de söylemiştim. İstişarede Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına parti yönetimim, tabanım sıcak bakmadı. O yüzden ben karşı durmak zorunda kaldım diyebilir. Yadırgamayın. Ya muhtemelen masanın sadece 5 üyesi kalmaz. Daha da artar. Ben masanın artacağını düşünüyorum ama bu artış doğrudan masayla ilintili olmaz. Daha çok dirsek temasları yoluyla oluşur. Ne gibi? İki tane örneğini gördük bugün. İşte Kılıçdaroğlu önce Sol Parti ile görüştü. Daha sonra da Türkiye İşçi Partisi'nin genel başkanıyla görüştü. Bu tarz dirsek temaslarıyla ittifak kuracakları parti sayısını muhtemeldir ki artıracaklar.
Adı Beşli Masa kalabilir, Millet İttifakı olarak kalabilir ama diğer yandan konsolidasyonu sağlayabilmek için geniş bir çerçeveye, geniş bir tabana ulaşmak için diğer partilerle dirsek teması mutlaka olacaktır. Bekliyoruz bunu. İyi Parti'ye gelince, İyi Parti'nin ben özellikle tabanda ciddi bir çözülmeye gidebilme riskini görüyorum. Nitekim bugünkü üye istifaları bize bunun işaretini verdi. Sadece üyeler istifa etmiyor. Dikkat ettiyseniz Genel İdare Kurulu üyelerinden biri de istifa etti ve Kılıçdaroğlu'na desteğini açıkladı. Hal böyleyken Meral Akşener ve İyi Parti bence Türk siyasal hayatında kendi kendini bitirme konusunda örnek gösterilecek bir parti ve bir lider pozisyonuna ulaşmış oldu. Süleyman Demirel sevgili arkadaşlar Türk siyasal hayatına damga vurmuş siyasetçilerden biriydi. Allah rahmet eylesin. Çok güzel bir sözü vardı. Veciz bir sözü, derdi ki iktidarın değişeceğini gören trafik polisinin bile tavrı değişir derdi. Bugün bunu tersten okumamız lazım. İktidarın kaldığını gören herkes yeniden mevzilenecek. Çünkü bana sormuş olsaydın ben zaten her halükarda bugün hala aynı fikirdeyim, dün de aynı fikirdeyim. Yarın seçim satımı haline girdiğimizde yine aynı fikirde olacağım. Çünkü siyaset okumam bana bunu söyletiyor. Ben iktidarın değişeceğini hiçbir zaman düşünmedim. Çünkü bir seçmen bir kere geçmişe oy verme dediğimiz bir husus var seçmende. Rasyonel tercih modeli ona getiriyor. Seçmen oy verirken geçmişe dönük yapılan ekonomik yatırımlardan, ekonomik hususlarla ilgili göstergelere bakar ve tekrar onun oluşabilmesi için daha önce oy verdiği partiyi desteklemeye devam eder. Seçim sürecine giderken bir miktar kırılma olabilir ama seçim satım haline girildiği andan itibaren tekrar o oylar toparlanır. Yani kararsız olarak sizinle daha evvel bir program yaptığımızda hatırlayın, orada da kararsızların oylarının yüksek olduğunu söylemiştiniz. Apolitik seçmeni tartışmıştık. Ben de demiştim ki size seçim satım haline girdiğimiz zaman bu apolitik seçmen sayısı çok ciddi bir düzeye inecek. Yok denecek kadar azalacak çünkü insanlar tekrar kendilerini konumlandıracaklar. İşte AK Parti seçmeni tekrar kendini şu an konumlandırıyor. Hele hele muhalefetin parçalandığını, altılı masanın dağıldığını gören AK Partili seçmen, ister geçmişte oy vermiş olan, ister hali hazırda hala AK Parti'yi destekleyen seçim tamamen konsolide olmuş durumdalar. Her geçen gün bu birliktelik, bu el ele verme olayı daha da artacaktır. Göreceksiniz siz bunu sevgili arkadaşlar. Bunu ilk göreceğiniz zaman dilimini söyleyeyimse Mart ayının sonunda yapılacak olan anketlere bakın.
Mart ayının sonunda yapılacak anketlerde göreceksiniz İYİ Parti'den en az 4-5 puanın azaldığını, bu 4-5 puanın önemli bir kısmının CHP ve AK Parti'ye gittiğini göreceksiniz. Kararsızların da azaldığını göreceksiniz. Kararsızların çok çok önemli miktarda AK Parti'ye doğru tekrar kaydığını göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Yani daha evvel yapılan koalisyon hükümetleri bir kere farklıydı. Onu bugünle kıyaslamak biraz mümkün olmuyor. Çünkü parlamenter sistemde koalisyonlar seçimden sonra yapılırdı. Seçimden sonra yapıldığı için de öncesinde seçmeni etkileyen bir durum ortaya çıkmıyordu. Seçmen psikolojisini yönlendirme veya seçimden uzaklaştırma, sistemden uzaklaştırma, yani tersine sisteme daha fazla entegre etme olayı söz konusu olmuyordu. Her parti kendi gücünü önce bir görüyordu. Mecliste o güç ile pazarlık masasına oturuyordu ve ittifaklar kuruluyordu. Dolayısıyla ittifakların kurulması da dağılması da çok daha rahat oluyordu. Çünkü siyasi partilerin eli güçlüydü. Bugün durum farklı. Bugün yapılan ittifaklar seçim öncesi yapılan ittifaklar. Bu ittifakı kim bozarsa bozsun seçim sisteminin dışında kalır. O yüzden pazartesi günü Meral Akşener ya da İYİ Parti'den biz altılı masada varız hala diye duyarsanız lütfen şaşırmayın. Evet. Geri dönüş yapılabilecek pozisyondalar mı? Bana göre değiller. Eski kozlarını kaybettiler. Ama ortada, tırnak içinde bunu kullanıyorum. Ortada kalmamak için, seçmen kitlesini kaybetmemek için hala aynı fikirde değilsek bile altılı masada kalmaya devam edebiliriz fikriyle pazartesi günü toplantıya katılabilir. Ve belki toplantılara da devam da edebilir. Ama eski gücünü kaybetti. Ya bu psikolojik üstünlüğü kaybetti. Tek başına diğer 5 siyasal partiyi domine etmeye çalışabilecek bir psikolojik gücü kendinde görüyordu. Bugün emin olun artık onun İYİ Parti'deki psikolojik güç ile Deva Partisi'nde yahut Gelecek Partisi yahut Saadet Partisi'ndeki psikolojik güç arasında hiçbir fark kalmadı. Yani İYİ Parti mevcut bugün yıktığı masaya geri dönmez ise eğer muhtemelen 4 adayla seçime gideceğiz. Yani 4 tane büyük oy kitlesini sağlayabilecek aday. İrili ufaklı başka adaylar da olabilir. Mesela Vatan Partisi'nin lideri de aday. 100 bin oyla aday olabiliyor. Bunları dışarıda tutarak söylüyorum. Bir ihtimaldir ki Muharrem İnce, İYİ Parti, Ümit Özdağ bir ittifakta buluşabilirler. Millet İttifakı var, Cumhur İttifakı var ve HDP'nin başını çektiği Sol İttifak mı? İnan şu an adı aklımda değil.
Emek İttifakı, pardon, Emek İttifakı var. Bu dört ittifakın birleşenleri arasında seçim olacağı benziyor. Muhtemeldir ki ikinci tura seçim kalabilir. Kılıçdaroğlu'nun seçimi yürütüp yürütemeyeceği, o süreci yürütüp yürütemeyeceği meselesine gelince Kılıçdaroğlu çok deneyim kazandı bu süreçte. Bir de Tayyip Erdoğan gibi bir siyasi dehayla çarpışa çarpışa ya da onunla birlikte aynı mecrada buluna buluna siyaset öğrendi. Bu bazı siyasi partiler için bence bir bulunamaz bir nimet. Büyük siyasetçilerle rakip olmak da insanlara çok şey kazandırıyor. Karşınızda zayıf karakterli ya da düşük bilgili, düşük profilli birileri olursa siz belli bir profilin üstüne çıkamazsınız. Belli bir skalayı geçemezsiniz. Ama Tayyip Erdoğan karşısında siyaset yapmak çok zor olduğu için herkes kendini geliştirmek zorunda kaldı. Kılıçdaroğlu da bunlardan biri. Kılıçdaroğlu'nun bundan 5 yıl 10 yıl önceki konuşma tarzı, jestleri, mimikleri ne bakın bugünle asla kıyaslayamazsınız. O kadar kendini geliştirdi. Keza Ahmet Davutoğlu öyle. Ahmet Davutoğlu müşavirken, danışmanken, işte Dışişleri Bakanı iken uslubu, konuşma tarzı, diksiyonu ile Başbakanlığı dönemindeki Tayyip Erdoğan'ın yanında yetişme ya da onunla birlikte çalışma durumundaki durumlar aynı değil. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu elbette bütün bu deneyimlerden faydalanıp süreci yürütebilme gücü ve kapasitesine ulaşmıştır. Yani Meral Akşener'in iki Büyükşehir Belediye Başkanı yaptığı çağrı siyaseten meşru görebilirsiniz ama ahlaken ben gayri ahlaki değerlendiriyorum. Nihayetinde bu belediye başkanlarının seçilmesine destek vermiş olabilirler. Oylarıyla destek vermiş olabilirler ama bunlar CHP'nin belediye başkanı adayları. Kendisini doğuran partiyi dağıtma girişiminde bulunduğunu apaçık görüyoruz. Ben ne Ekrem İmamoğlu'nun ne de Mansur Yavaş'ın Kılıçdaroğlu'na rağmen bir açıklamada bulunacaklarını asla düşünmüyorum. O ihtimali görmüyorum. Her ikisi de bu akşam yahut yarın Kemal Kılıçdaroğlu'yla muhtemelen bir poz vereceklerdir. Ya haber kanalları yahut sosyal medya aracılığıyla hepimize düşecektir. Ben beklediğim fotoğraf o. Yerele gelmeden evvel genelle ilgili izin verirseniz bir şey demek istiyorum. Şimdi Cumhurbaşkanlığının seçiminin yanı sıra milletvekili seçimleri de aynı anda olacak. Büyük ihtimal Beşli İttifak olarak artık adına alışırsak sanki iyi edeceğiz. Beşli İttifak tek bir listeyle muhtemelen seçime gidecek. Benim öngördüğüm o. Peki milletvekili dağılımı nasıl öngörülüyor?
Yaptığım okumalara dayanarak söylüyorum. Muhtemelen CHP listesinden anketlere güvenilerek Gelecek Partisi'ne, Deva Partisi'ne, Saadet Partisi'ne ve Demokrat Parti'ye kontenjanlar verilecek ve genel başkanları seçilebilecek yerlerden milletvekili adayı gösterilecek. Benim beklediğim bu. Yerele gelecek olursak yerelde tabii hiç kimsenin yerelde hiç kimsenin beklemediği bir hamle gerçekleşti. Yakın zamanda biliyorsunuz İYİ Parti'nin Siirt İl Başkanı kongrede aday olmadı ve milletvekilliğine aday olmak istediğini, bu yüzden kongrede aday olmayacağını deklare etti basın aracılığıyla tüm halkımıza. Bu saatten sonra muhtemelen kendisi için bir hayal kırıklığı oluşmuştur. Yerelde böyle bir yansıması olmuştur. Çünkü ancak ittifak sayesinde bir vekil çıkarma ihtimali vardı. Ha, o güce ulaşmış mıydı? Bana göre ulaşmamıştı. Altılı Masa, Siirt gibi bir şeyde bana göre ulaşmamıştı. Ama o potansiyeli en azından harekete geçme kabiliyeti vardı. Bir ihtimali deneyeceklerdi. Bu saatten sonra çok denenecek bir ihtimal kaldığını düşünmüyorum. Bu hamle Güneydoğu'da özellikle seçim sayısı anlamda söylüyorum. Taban anlamda sadece söylemiyorum ya da gönüldaşlık anlamda söylemiyorum. Seçim sayısı anlamda, milletvekili sayısı, kazanılacak milletvekili sayısı anlamda AK Parti ve HDP'nin elini güçlendirdi diye görüyorum. Bir takım geri dönüşler yerelde de olabilir. İYİ Parti'den başka partilere kayabilir. HDP ve AK Parti bence yerelde biraz daha kendini konsolide edebilir. Düne kadar muhalefet partilerinin yanında kendini konumlandıran eşraf veyahut tüccar adına daha bir takım tanımlamalar yapabileceğimiz kişiler, siyasetle hasbihal olan kişiler muhtemelen yarından itibaren o konumlarını gözden geçireceklerdir. Muhtemel olan budur. O yüzden psikolojik olarak AK Parti'nin eli hem yerelde hem genelde çok güçlendi. Yani herkes için iyi temenni etmek durumundayız. İyi olanı, güzel olanı temenni etmek durumundayız. Her bir bireyimiz bu ülkenin birer ferdiyiz. Birimizin yokluğu bu ülkede, o ülkeye çok şeye mal olur. O yüzden her birimiz birbirimizi sevgiden muaf olarak söylüyorum. Sevgiyi saf dışı olarak söylüyorum. Birbirimize saygı göstermek durumundayız. Siyasi partiler de bu minvalde hareket etmelerini tavsiye ediyoruz. İnsanları çok fazla kırmadan, kutuplaştırmadan politikanın içerisinde yer almak mümkün. Ve son olarak belki de bugün noktayı koyacağımız söz şu olmalı. Siyasetin ahlaki boyutunu tekrar gündeme getirmemiz lazım. Çünkü siyaset O noktaya geldi ki kahvehanedeki insana sorduğunuz zaman ya da sokakta insanların çoğu size şunu söylüyor. Siz gazeteci olduğunuz için muhtemelen çok denk gelmişsinizdir. İşte siyaset mi? Yalan, yalan söyleme sanatı, yalan atma, bir yerden bir köşk kapma, bir köşe kapma değil sevgili arkadaşlar. Siyasetin doğası bir de bu değil. Siyasetin doğasında bir de ahlaki taraf vardır. Evrensel taraf vardır. Bu tarafı da ihmal etmeden o ahlaki çizgiler içerisinde herkesin siyasetle iştigal eden herkesin bu çerçevede hareket etmesi temennisiyle herkese iyi geceler diliyorum.